Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size bu kulak çöpünden yaptığım çiçek motifinin anlatımını yapacağım. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Şimdi bize iki tane kulak çöpü lazım. Kulak çöplerinin böyle baş kısımlarını kesiyorum ben. Kolay çıkabilmesi için. Bir tane zincir çekip bu şekilde bağladım. Şöyle açıyorum. Pipetimi içine koyuyorum. Bu pipetimi de şu şekilde parmağımın ip kısmından alıyorum ve bu şekilde çeviriyorum. İpimiz bu şekilde olacak. Sonra bu alt kısmından ipimi bu şekilde alıyorum. Ve bir tane düğüm yapıyorum. Sabitlendi. Tığımı bu şekilde tutuyorum ve pipetimi bu şekilde çeviriyorum. Bu şekilde alt kısmından tekrardan bu ipi alıyorum. Ve bu şekilde bir kere de çıkıyorum. Tekrar tığımı bu şekilde yapıyorum. Bu şekilde tutuyorum. Tekrar tığımın şu alt kısmını alıp ipimi alıyorum. Ve bu şekilde düğüm yapıyorum. Tığımı bu şekilde tutuyorum. Pipetimi bu şekilde çeviriyorum. Tekrar bu alt kısmından bir tane alıyorum. Bu şekilde düğüm yapıyorum. Tığımı bu şekilde tutuyorum ve pipetimi çeviriyorum. Bu şekilde yaptım ben. Şu alt kısmından geçiriyorum ipimi. Bu şekilde yapıyorum. Toplamda 17 tane var. Siz sayısına göre, boyutuna göre azaltıp eksiltip arttırabilirsiniz. Bir zincir çektim. Şöyle sıkıştırıyorum. Pipet kısımların baş kısmını kestiğimiz için çıkarması şimdi daha kolay. İlk önce bu üsttekini çıkarıyorum. Çıkardığım pipetin içinden iplerimin hepsini geçiriyorum bu şekilde. Sonra alt kısımdaki pipeti çıkarıyorum. Sıkı sıkı tutun ki çıkmasınlar. Çıkardım ve şimdi ipine üstüne ip aldım. Hepsini bir kere de çıkartacağım. Bir tane düğüm atıyorum. Böyle kesiyorum.
Bu şekilde açıyoruz. İplerini şöyle tutuyorum. Çiçeğimi bu şekilde yapıyorum. Ve şöyle arka kısmından yakıyorum. Bu şekilde. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenip yorum yaparsanız sevinirim.